Herkes yazdı mı cevaplarını? Yazdık. Ömer, Asiye, cümle kur. Yazdık. Heh, kelime de olur. Evet, başlıyorum o zaman. Sevgiliniz kahvaltı için mi buluşmak ister, akşam yemeği mi? Evet, Asiye dur, siz de başlayalım. Ben kahvaltı derim. Ben de öyle yazmıştım. Ben de akşam yemeği. Asiye sabah kahvaltısından pek hoşlanmaz. Akşam yemeği. Evet, akşam yemeği çok. <laughs> tamam, benim sevgilim de... Ben e... akşam yemeğini tercih ederim. Ömer, sabah kahvaltısı sevgilim. Ben sabahlardan nefret ederim Süse. Her sabah kahvaltı yakışıyorsun ya. Da... Yeni insan yapıyor ya. Akşam yemeği benim tercihim. Teşekkür ederim. İlk soru neyse, tamam. İlk soruda bir şey olmaz, tamam. Biraz kendine ver. Neyse ikinci soruya geçiyorum. Sevgilinizin en sevdiği tatlı. Benim en sevdiğim tatlı sütlaç. Ne sütlaç? Ben de kazandı bir derdim. Baba. Dur ya. <gülüyor> <gülüyor> evet diğer soru en sevdiğiniz mevsim. Ben? Düşün, düşün, düşün. Düşündüm. Sakin sakin konuşuyoruz. Yaz insanıyım ben. Bir düşün sevgilim, düşün. Kış, kış yani. Ben üşümekten nefret ederim Süsen. Neyse tamam, sen ama konsantre ol sevgilim, bak konsantre ol, heyecan yaptı o. En sevdiğiniz hayvan demişim, cevapları? Sokak köpekleri. Sokak köpeği. Benim de en sevdiğim hayvan tabii ki penguen. Düşünmeden penguen. <laughs> evet, diğer soru, en sevdiğiniz renk? Hah. Ömer dur, ne olur her deyip kaldırıyorsun, olmuyor. Dur, düşün. Biliyorum, sakin. Tık. Pembe. Ah, ya, oh be! Ah, sevgilim, işte biz çok iyi tanıyoruz. birbirimizi sevgilim benim ya? Pembe benim. Evet. Pembe, pembe. Doğru, artı beş. Benim en sevdiğim renk? Bana söylediğin, bana söylediğin. Siyah. Ömer, sen gerçekten... Kesinlikle yeşil değil. Tamam, on ikide bir. Hayalinizdeki meslek. Ee, onu da bilirsin doktor. Yaşasın. Kaybettim. Efendim sizi tebrik ediyorum. 42'de 42 yaptınız. Alkışlayalım. sizde Siz de 42'de 4 yaparak hiç yok da iyidir be. 42 soru sormadın olacağım. daha az. Neyse. Ee, kazandığımıza göre ne yapalım? Kutlayalım mı? Bizim patronun bir işi varmış gelmeyecek. O yüzden 9 gibi fayda seferiz. Sinemaya mı gitsek acaba? Oh, gidelim tabii ya. Gidelim tabii be. Yani şimdi üstüne alalım olacağım be. Bence sorular çok saçmaydı. Kardeşim benim, sen kesinlikle kişisel algılama. Sorular çok güzel de eline koluna sağlık, tamam mı? Biz birbirimizi o kadar iyi tanımıyormuşuz, değil mi? Asiye ile Doruk daha fazla tanıyor. Yapacak bir şey yok. Çalışacağız, geliştireceğiz bunları. Yani bence o da biraz şans.